Herkese merhabalar. Ben rehberlik uzmanı İnci MAÇKAN Talay. Bugün arkadaşlar sizlerle M E B A G S'nin soru sayıları ve puanlamaya etkisi, bundan bahsedeceğiz. Biraz katsayılara bakacağız. Ee, biliyorsunuz ki A G S yeni yeni duyduğumuz, yeni alıştığımız bir sınav ismi. Akademiye giriş sınavı açılımı. Öğretmenlerimiz için artık akademiye girişte istenen ve puan hesaplamasında da ciddi bir rolü olan bir sınav aslında. Yeni yeni duyduğumuz bir sınav olduğu için tabii ki hala e, A G S ile alakalı soru işaretleri var kafamızda. Soru sayısı, içerikleri e, ya da puanlamaya etkisi ne olacak? E, bununla ilgili sorulara cevap bulalım istiyoruz biraz bu bilgilendirme videolarında. Bu arada yine A G S'nin içerik ve kapsamıyla alakalı e, bilgilendirme videomuza da oynatma listesindeki diğer videolardan erişebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar M E B A G S yani akademiye giriş sınavı soru sayıları biliyorsunuz ki belli oldu. İçerik anlamında da tabii ki şu anda açıklamalar yapılır resmi kaynaklar üzerinden. Şu anda soru sayısı olarak A G S'de toplamda seksen sorudan sorumluyuz arkadaşlar. seksen tane A G S sorumuz olacak sınavda ilk oturumda. Sonrasında ise alanı olan, branşı olan öğretmenlerimizin yine gireceği Ö A B T'miz var. Ö A B T için tabii ki hani e, öğretmenlerimizin bildiği, aşina olduğu bir sınav ama soru sayısında bir değişiklik söz konusu biliyorsunuz. Biz uzun yıllardır Ö A B T yetmiş beş sorudan e, giriyorduk. O e, soru sayısı olarak yetmiş beş sorudan sorumluyduk. Önceki yıllarda belki hatırlayanlar olur. Yine elli soruluk Ö A B T'lere denk gelmiş olanlar vardır. elli soruyken yetmiş beşe çıkartmışlardı. Şu anda yetmiş beşten yine elli soruya düşürüldü değerli arkadaşlar. Ö A B T'de sorumlu olduğumuz soru sayımız yeni haliyle elli olacak. Bir de Y D S var. Y D S ise yabancı dil öğretmenlerimizin girmesi gereken bir sınav. İngilizce dahil olmak üzere. Bu yıla kadar İngilizce öğretmenlerimiz Ö A B T'ye giriyorlardı. Yine Genel Yetenek, Genel Kültür, Eğitim Bilimleri ve Ö A B T kapsamına dahillerdi. Ee, artık A G S artı Y D S'ye girecekler. Artık Genel Yetenek, Genel Kültür, Eğitim Bilimleri yok arkadaşlar. Eğitim bilimleri diye bir sınav zaten yok. Ee, ÖSYM takviminde görmüşsünüzdür, görmemişsinizdir daha doğrusu. Böyle bir sınav geçmiyor. Ee, G G K var. G G K'yı gören öğretmenler tabii şunu sorabiliyorlar. Hani genel yetenek, genel kültüre ayrıca girmem gerekiyor mu gibi. Ee, hayır, genel yetenek, genel kültürün orada var olması başka sınavların puanları hesaplansın diye arkadaşlar. K P S S A grupları için daha çok, e, öğretmenler için artı G G K'ya girmeye gerek olmayacaktır. Ee, bu kısımda ise toplam soru sayısı Y D S için arkadaşlar seksen soru ya da E Y D S'ye de girebilir öğretmenler. Y D S için şöyle bir durum da söz konusu arkadaşlar. Aynı yıl içerisinde A G S öncesi yapılan tüm Y D S ya da E Y D S'lere girebiliyorlar. Ee, yüksek puan alan puanlamaya dahil edilebiliyor. Puanlamaya katsayısı nasıl olacak peki? Etkisi nasıl olacak? Şimdi önceki durumda şöyle bir şey vardı hatırlarsanız. Genel yetenek, genel kültüre giriyordu adaylar. Eğitim bilimlerine ve Ö A B T'ye giriyorlardı. Puanlama nasıldı?
G G K yüzde otuzdu. Eğitim yüzde yirmi idi, Ö A B T yüzde elli idi. Şimdi Ö A B T yine yüzde elli. Ö A B T değişmedi arkadaşlar. Tabii ki yine Ö A B T yerine geçen dediğimiz Y D S de aynı şekilde yüzde elli etkileyecek. Tabii ki kalan da yüzde elli, bu da A G S. Aslında daha öncesinde yüzde elliyi bölmüşlerdi biliyorsunuz. G G K yüzde otuz, eğitim yüzde yirmi şeklindeydi. Artık A G S diye bir sınavımız var ve tek bir sınav olduğu için puanlamayı da eşit bir şekilde böldüler. A G S de yüzde elli, Ö A B T de yüzde elli. Tabii ki Y D S'ye girecek olanlar için de Y D S de yüzde elli şeklinde, e, geçerli olacak. Sadece A G S'ye girecek olan Ö A B T'si olmayan branşlar için sadece A G S söz konusu olduğundan yüzde yüzü de buradan olacak değerli arkadaşlar. Sıkı bir çalışmayla umuyorum hepinizin hayallerine ulaştığı bir yıl olacak diyelim. Yine farklı videolarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.